Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hamit. Bu videomuzda arkadaşlar savunma şekillerinin farklı bir yolunu deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? Acaba şu ortadaki rafineriyi savunsaydık, yani rafineri vurmasına izin verseydik ne olurdu? Eğer bunu da savunmaya kalksaydık ne kadar yarar olurdu? Şimdi onu da deneyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Ama burada yapacağınız bazı şeyler var, en azından savunma için. Bunları dizilimini biraz farklı yapacağım. Çünkü genelde zombiler fark ettiyseniz şu taraftan gelmeyi daha çok tercih ediyorlar ve buraya bir yığılma oluyor arkadaşlar. O yüzden şuraya iki tane pompalıyı koyacağım. Bakın birazdan ayarlayacağız. Belki en iyi savunma yöntemi bunlardan biri olabilir. Hatta çok da kendimiz yardım etmek zorunda bile kalmayabiliriz. Her şeyi malzemelerimizle halledebiliriz arkadaşlar. Tamam, böyle daha iyi gibi sanki. Çünkü hani buraya koyarsak sadece şu tarete vuran zombiye vurabilir. O yüzden öyle yapmayacağım. Şimdi şöyle yapalım. Ortayı boş bırakacağım. Tamam, şimdi şöyle bir savunma yöntemi deneyelim. Çünkü daha arkaya gidersek burası boş, buraya taret koyamayacağım arkadaşlar. Onu da ona göre ayarlamışlar çünkü. Şimdi başlatabilirim sanırım. Her şey tamam. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şu anda düşmanların zırhı artmış arkadaşlar. Her gün burada yeni bir özellik çıkıyor. Her 8 saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buraya gelip şuraya bastığınızda nitelikler güncellenecek diye bir şey çıkıyor. 8 saatte bir burası değişiyor hepsi. Kolaydan bir başlayalım. Hiç vurmayacağım. Tamamıyla makineler halletsin istiyorum. Buraya da pompalı ihtiyacı var. Şuraya mesela. Buradan buraya ateş ediyor. Güzel. Şuraya pompalı koyabilirim mesela. Şuraya hiç gelmiyorlar fark ettiyseniz arkadaşlar. Buraya pompalı koyup buradan böyle ateş ettirebilirim. Şu anda hiç yardım etmiyorum. Sıfır yardım. Güzel. Buradaki taret kırıldı. Diğerleri çalışır vaziyette. Şimdi şunları bir kaldıracağım. Seni de kaldıralım. Sen şuraya gel. Sen buraya gel.
Bunu böyle koyduk. Çünkü oradan uzağa yetişemiyor. Buraya iki tane yapmanın hiçbir anlamı yok. Şunu fark ettim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi de şuraya alabiliriz. Bunları da şöyle korusun diye yaptım. Bakayım böyle nasıl olacak. Biraz önde kaldı savunma. Yine rafineri kullanamadık ya. Bir tur da böyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hiç yardım etmeden. Şu anda zırhları biraz yüksek. O yüzden daha az hasar yiyorlar. Oha, rafineriye kaç tane vurdular? Rafineri hiç kırılmadı. Bu da bana bir fikir vermiş oldu. Şu kırılanları bir silelim. Şu anda burada tamamen malzeme harcıyorum da bir dakika öleceğiz. Açlıktan. Açlıktan ölecektim az kalsın. Biraz geri çekelim. Şöyle basalım şunu. Sil baba.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
Böyle deneyelim ama seni şuraya koysak sana saldırmazlar diye düşünüyorum ben ya. Ama aksine saldırıyorlar şimdi, böyle hepsi biri oradan toplanıyor falan. Olsun olsun, deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Şu anda zırhlar olduğu için bir tık daha zorlanıyorum. Zırhlar olmasa bu kadar zorlamazlar beni. Şansımızı deneyelim, hadi bakalım. Saldırdığı için ilk önce direkt ona gitti. Pompalı hiç saldırmıyor şu anda. Başladı saldırmaya. Mesela bakın bunu buradan alıp buraya koyabilirim. Çünkü bakın burası çok geç cevap veriyor. Bana vurma.
Rafineriye vursanıza la. Rafineriye kimse umursamıyor. Çok hafif yardım etmek zorunda kaldım. Şimdi bilerek yana duruyorum ki bana saldırsınlar, şuraya vurmaya çalışsınlar falan diye. Ama katiyen saldırmıyorlar. Normalde 4 yiyen canavarlar 3 yediği için bir tık daha zor oluyor. Siz kırıldınız mı hemen? Hemen boynunuzu bükmüşsünüz ya. Ya bunlar rafineriye saldırmıyor ki aga. Burada bir problems var. Problemsi çözmemiz lazım. Rafineriye saldırmanız gerekiyor. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şimdi deneyelim tekrardan. Böyle bir savunma nasıl iş yapar? Aslında bizim yardım etmemiz savunmalar daha iyi oluyor ama. Mesela şunlara yardım edebilirim kılıçla. Şimdi bu savunmaya bir yardım etmeden bakalım nasıl olacak. Bir de yardım ettiğimizde nasıl olacak. Şimdi yardım etmeden tekrardan bakacağız.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a burn it down.
Pompalı geride kalıyor biraz.
Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise.
Bunlar 10 vuruyor sadece. Yani hiçbir şey kırılmadı. Duvarlar dışında. Dediğim gibi şu pompalıyı bir yerini değiştirmem lazım. Aga pompalı da ısrarcıyız. Pompalı önemli bence. Abi neden pompalı yapıyorsun diye düşünebilirsiniz ama pompalı bence önemli bir şey. Şimdi bir de şu şekilde yapacağız. Buraya tahta döşeyeceğim. Bir de ben yardım edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bakalım bakalım nasıl olacak. Yanında zaten bir tane kılıcım kalmış. Başka bir şey yok yanımda. <laughs> O kadar yardım edebiliyorum. Gelin bakalım. Destek tam destek hocam. Buraya geldiğimizde mesela işimiz çok zor bence. 3. seviyeye geldiğimizde.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now.
We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger.
Bir şey fark ettiniz mi? Bunlar duvara vurduğu zaman zıplama efekti çıkmıyor. Hani zıplıyorlar ama sadece düz vuruyorlar galiba. Ama taretlere geldiği zaman vuruyorlar mesela. Öyle bir sıkıntı oluyor. Yani kendimiz yardım ettiğimizde sadece iki tane tahta duvar yıkıldı. Ya elinize herhangi bir şey alıp arkadaşlar yardım edebilirsiniz bu taretlere vesaire. Kılıç, sopa, tahta, spear bile olur bence yani. 10-10 vursanız yine iş yapar. Ama yani bir tane bir şey alın yani, basit levye mesela. Levye demirden oluşuyor zaten. Basit bir şey mesela, levye ile yardım edebilirsiniz. Zaten hızlı vuruyor böyle, hızlı hızlı vurduğu için. Zaten zombiler size saldırmıyor bile neredeyse. Şurada durup mesela vurabilirsiniz zombilere. Bence en iyi savunma yöntemi şu olabilir. Burayı bir kez daha yapalım. Zombiler tam olarak nereye saldırıyor onu da görmüş olalım. Yani bunu şu anda duvar olarak kullanıyorum ve hiç kırılmadı. Hiç kırılmadı. Sıfır kırılma. Arkadaşları bir de bir sonrakinde de arkadaşları kaldırıp deneyeceğim. Bakalım arkadaşsız nasıl olacak? Pompalı olmadan nasıl olacak? Pompalının değeri neymiş bakalım. Öğrenmiş olalım arkadaşlar. Zombiler mesela hiç yani rafineriye vurmuyor. Rafineri kim ki diyor mesela, anladınız mı? Rafineri kim köpek diyor mesela. Pompaların küçük zombilere karşı değeri büyük bu arada. Büyüklere karşı pek diyemem. Şu arkadaki nasıl kırıldı bana bir açıklar mısınız hocam? <laughs> Neyse. Yenileriz. Şimdi arkadaşsız modunu deneyelim. Arkadaşların küçük zombilere karşı değeri büyük. Çünkü küçük zombiler canları az. Ve bunlar bir ateş etti mi 10-15 falan vuruyor. Yani onların zaten 80 canı falan var. İkisi beraber ateş ettiğinde yarı cana gidiyor. Öyle söyleyeyim. Şu anda arkadaş gittiği için çok rahat yardım edebilirim. Mesela benim palamın yavaşlatma özelliği var. Onu büyüklere karşı kullandığımda çok işe yarıyor arkadaşlar. Bakın küçükler hemen ölmüyor fark ettiyseniz. Ama büyükler daha hızlı ölecek şu anda. Büyükler çok daha hızlı ölüyor normal taretlere.
Rafineriye vursanıza biraz ya. Hep şeylere, taretlere vuruyorsunuz ya. Lan zıpladı da geldi oradan, gördünüz mü deli? Evet. Bence böyle iyi. Ben mesela bir tane palayla 3-4 tane wave yaparım. Sadece şu özelliğini kullanarak. O özelliğini kullandığında şeyleri yavaş vuruyorlar. Yavaş vurdukları için az hasar veriyorlar. Falan filan, böyle bir durumum var. Eğer sizde de bu özellik varsa işinize yarayabilir. Ya da herhangi bir yavaşlatma tabancanızda bile olabilir yani, yavaş yürüme falan. Çünkü Glock'ta öyle yavaş yürüme olayı var. Geriye itme olayı var mesela. İkisi de pembe skin ama o sıkıntı. <laughs> İkisi de pembe mod yani. Evet arkadaşlar, bence en iyi savunmayı bulduk diye düşünüyorum. Varsa işte abi en iyi savunma bu. Ben hiç dokanmıyorum bile. Hiçbir şey de kırılmıyor falan. Yani taret olarak kırılmıyor diyebilirsiniz. Onu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. En iyi savunma ne acaba sizce? Bu arada videomuzu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bu tarz videoların gelmesi için de kanala abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity. About. It's all about humanity.